Arkadaşlar selamlar herkese. Biliyorsunuz ki bu Esmeralda'nın duası mıydı? Ona benzer bir etkinlikte e, artık son gün ve tüm ödülleri aldık. E, son dört tane hakkımız var ve şimdi onları bir döndüreceğiz. Bana özel ödüllerden bir tanesi düştü. O da zaten e, tema olan özel temayı düşürdük. E, aslında benim buradan beklentim daha çok bu taslak, e, yüzük taslağı ve üç günlük hızın özel ödüllerini daha çok tercih. Bu çevirmede belki bir tane daha düşerse e, kârdır diyerekten yolumuza bakacağız. E, tüm özel ödülleri düşürebilmek için en az bir seksen doksan adet, doksan adet civarında çevirmek gerekiyor gibi. Siz de aşağıda yorumlar kısmına kaç tane özel ödül düşürdünüz, kaç kez çevirdiniz bunları yazarsınız ve bu etkinliği kendi e, halimizde bir değerlendirmeye çalışalım son gün hep beraber. Son çevirmeyi beraber yapalım istedim. Bakalım özel ödül düşme ihtimali e, ne alemde olacak? Kurallara geldiğimizde ihtimallere bakarsanız burada e, aslında taslak kısmı tercih sandığının yüzde beşe yaklaştığını görüyoruz. Bunu hani özellikle üçlü çevirdiğimiz zaman da yaklaşık olaraktan bir yüzde on beş ihtimalli bunun düşme ihtimali olacaktır. yüzde on beş oranında düşme ihtimali var. Az da bir oran değil ama özellikle burada taslağı belirtmişler. Hani diğer üç günlük e, ve çiçek süsünün düşme ihtimalinden çok da bahsetmemişler. Hadi gelin bir beraber çevirelim. Üçlü bir çevireceğiz. Ee, burada en azından bir özel ödül daha düşürürlerse. Bir de ben elmasla satın aldım biliyorsunuz bir kısmını. Altın kafalar düştü en azından. Hani öyle tatmin edebiliriz. sekiz saatlik kız da yine gayet güzel. Bana altın kafa da bayağı bir düştü bu arada. Son bir defa daha çevireceğiz. Baksanıza burada kaç tane gözüküyor? yirmi dört adet yazıyor sanırım. on bir tane altın kafayı düşürebilmişiz. O konuda da şansım e, yine fena değil. Yaver gitti diyebiliriz. Artı e, materyal malzemelerden de fena çıkmadı gibi duruyor. Bu arada telefondan bir süre video çekeceğiz biliyorsunuz. Ekipmanlarım yanımda değil. Bir süre bu, bu şekilde idare edeceğiz maalesef. Bir kez daha çevirdik ve onda da son çevirişimiz oldu bu. E, şansımızı yine ekipman malzemesi tercih sandığına atmış oldu. Bu ödüller gayet tatmin edici ödüller benim için ama özel ödülleri ben biliyorsunuz elmasa da göstermek adına birazcık satın aldım. Ee, ama ekstradan bir bug mı oldu onu tam hatırlayamıyorum hala daha. Bu zamana karşı yarıştakileri almamış olabilirim. Orası bug'da kalmış olabilir. Ondan hala emin değilim. Ee, siz de size çıkan özel ödülleri yorumlar kısmında bahsedin. Kaç kez çevirdiğinizden şöyle bir bahsedin. Ee, herkes için, herkes e, için şöyle bir bilgilendirici bir yapı olmuş olsun aşağıda yorumlar kısmında. Ortalama herkese benim gibi çıkmıştır diye tahmin ediyorum ama e, elli çevirme kimse buradaki dört özel ödülü de alamamıştır. Ortalama herkese bir ya da iki tane özel ödül düşmüştür diye tahmin ediyorum. Hatta kimilerine hiç düşmemiş de olabilir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.